mister John Davenport Hazreti Muhammed ve Kur'an-ı Kerim ismindeki eserinde Kur'an-ı Kerim'den bahsederken şu sözleri söylüyor. Kur'an'ın sayısız özellikleri içinde bilhassa ikisi fevkalade mühimdir. bir. Allah'ın büyüklüğünü ifade eden ayetlerin ahengindeki ulviyettir. Kur'an-ı Kerim beşeri zaaflardan herhangi birisini Allah'a isnattan münezzehtir. iki. Kur'an başından sonuna kadar beli olmayan, ahlaka aykırı yahut terbiyeye muhalif fikirlerden, cümlelerden ve hikâyelerden tamamen münezzehtir. Halbuki bütün bu noksanlıklar ve kusurlar Hristiyanların ellerindeki tahrif edilmiş Kitab-ı Mukaddes'te bollukla vardır. İslam peygamberinin seciyesini aydınlatan Kur'an ayetleri son derece mükemmel ve son derece tesirlidir. Bu kısım ayetler Müslümanlığın ahlaki kaidelerini ifade eder. Fakat bu kaideler bir iki sureye münhasır değildir. İnsafsızlık, yalancılık, hırs, israf, fuhuş, hıyanet, gıybet bunların hepsi Kur'an tarafından en şiddetli surette yasaklanmış ve bunlar rezaletin ta kendisi bilinmiştir. Diğer taraftan hüsnü niyet sahibi olmak, başkalarına iyilik etmek, iffet, haya, müsamaha, sabır ve tahammül, iktisat, doğruluk, istikamet, sulhperverlik, hakperestlik, her şeyden fazla Cenab-ı Hakk'a itimat ve tevekkül, Allah'a itaat. Müslümanlık nazarında hakiki iman esasları ve hakiki bir müminin başlıca sıfatları olarak gösterilmiştir. Resul-i Ekrem idrak ve şuur timsalidir.
Kur'an Arapçanın en mükemmel ve pek sağlam bir eseridir. Müslümanların itikadı veçile bir insan kalemi bu mucize eseri vücuda getiremez. Kur'an bizatihi daimi bir mucizedir. Hem öyle bir mucize ki ölüleri diriltmekten daha yüksektir. Bu mukaddes kitabın ta kendisi menşeinin semavi olduğunu ispata kâfidir. Muhammed bu mucizeye dayanarak bir peygamber olarak tanınmasını istemiştir. Arabistan'ın çıplak ve kısır çöllerini aydınlatan, şair ve hatiplere meydan okuyan Kur'an'ın bir ayetine bir benzer istemiş, hiçbir kimse bu meydan okumaya karşı gelememişti. Yeni keşiflerin veya ilmin yardımıyla hallolunan yahut halline uğraşılan meseleler arasında hiçbir mesele yoktur ki İslamiyetin esaslarına taarruz etsin. Bizim Hristiyanlığı tabiat kanunları ile telif için sarf ettiğimiz mesaiye mukabil Kur'an-ı Kerim ve Kur'an'ın talimiyle tabiat kanunları arasında tam bir ahenk görülmektedir. Kur'an her hürmete layık olan eserdir. İngiltere'nin en meşhur ve en büyük tarihçilerinden Edward Gibbon, Roma İmparatorluğu'nun Gerilemesi ve Çöküşü adlı eserinde şöyle diyor: Ganj Nehri ile Atlas Okyanusu arasındaki memleketler Kur'an'ı bir temel kanunlar ve onun hükümlerini de hayatın ruhu olarak tanımışlardır. Kur'an'ın nazarında kuvvetli bir hükümdarla zavallı bir fakir arasında fark yoktur. Kur'an bu gibi esaslar üzerinde öyle bir sistemi vücuda getirmiştir ki dünyada bir benzeri yoktur. Müslümanlığın esası teslisi ve Allah'ın cisim olduğunu reddetmektedir. Kur'an bu gibi karışıklıklardan, belirsizliklerden azadedir. Kur'an Allah'ın birliğine en kuvvetli delildir. Müslümanlık belki bugünkü fikrimizin seviyesinden çok daha yüksek bir dindir.
İşte Kur'an ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hakkında batılı filozofların görüşlerinden bir kısmını işittin. Bütün filozofların sözlerini toplasak ciltler dolusu kitap olur. Biz sadece denizden bir damlayı gösterdik. Acaba hiç mümkün müdür ki bu kadar filozof ve bilim adamları yanılsın? Haşa, içinde hurafeler olan bir kitabı ve yalancı bir beşeri hak ve hakikat madeni zannetsin. Bu mümkün değildir. O halde geriye sadece tek bir seçenek kalıyor ki o da Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi ve Kur'an'ın da hak kitap olmasıdır.